Lazım bir şeyler.
Tamam. Şimdi senin gelişini çekmek istiyorum.
Gelişim çekelim, sonra şey yaparız. Ben buradan geçiyorum.
Hı hı. Motor.
Allah ile Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyor musunuz?
Baştan alabilir miyiz?
<laughs> Olmadı mı?
Senden şuraya gelmeni istiyorum.
<laughs>
Şurada durmanı istiyorum.
Şurada durup mu söyleyeceğim? Ama o zaman
Hı? Burada.
Kanka ilk önce bir tane
ses çıkmaz ki kameraya.
Çıkar çıkar. Birazcık yüksek sesle söylersen.
Mert ilk önce bir tane kolye sor.
Ha aynen bir kolye.
Ondan 8 lira değil. 8 lira mı abi? 15 lira. Tamam.
Tokaların fiyatı ne kadar?
Hadi Mert.
Tamam, motor.
Aa, merhaba, iyi günler. Şu kolyeler ne kadar acaba?
Hoş geldiniz. 19,5 lira.
Peki Allah ile Peygamber Efendimiz'i yok geç geç olmadı <laughs> başta.
Tamam. Tamam.
Ya, ne
Hadi be Mert ya.
Beyler.
diyecektim tam olarak? Kelime nasıldı?
Baylar. Efendim?
Kelime nasıldı?
Allah'ıyla Hazreti Muhammed'i de peygamber olarak kabul ediyor musun?
Ha aynen, okey, tamam.
Senden şurada durmanı istiyorum.
Nerede?
Tam.
Şurada duracağım değil mi?
Aynen.
Kanka siz de burada trafik yapın, tamam mı? Bir şeylere bakarmış gibi.
Aynen işte bir şeyler bakıyormuşuz da hesabı yapıyor.
Hı hı.
Sorun bana bir şey sorun.
Ha, almayacaksan bakma de. Dur.
Evet, motor.
Kardeşim dokunmadan bakalım lütfen.
Ne kadar güzelmiş. Şu kolyeler ne kadar?
19 lira.
Allah ile Peygamberi de
<laughs>
ya.
Oğlum hadi ya, niye
Kes kes ya.
Hazreti Muhammed'i peygamberi
bekletiyorsun ya?
Abi kusura bakma ya.
olarak kabul ediyor musun?
Buranın ismini yazalım şey.
Yalnız beyler biraz daha şöyle gelin ki tam şurada durmanı istiyorum senin. Tam burada.
Tamam ön taraf.
Buraya kadar gelme.
Biz burada mı? O zaman şunu bir şuraya.
Hı hı. Biraz daha hararetle söyle böyle.
Tekrar aynı şeyi mi?
Evet. Biraz çekilin ama ona yer kalsın. Motor.
Kardeşim dokunmayalım lütfen.
Pardon.
Aa, merhabalar. Şu kolyeler ne kadar?
22 lira kardeşim. Bir şey yaparız.
Allah ile Peygamberi de
Peygamberi de değil.
Aklını sikeyim ben senin çocuk ya.
aynen Muhammed Peygamber değil.
Evet, Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyorsun.
<laughs> Ulan hiç olmuyor.
Bir dakika ama sen sözü hala dinlemedin.
Bakın dördüncüye söylüyorum.
Ne söyleyeceksin?
Allah ile Peygamberi
Bak.
Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'i.
Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyor musunuz?
Hazreti Muhammed'i, evet.
Evet,
Tamam.
Senden şuraya gelmeni istiyorum.
peygamber olarak kabul ediyorum.
Bak şurada durmanı.
Tamam, hep aynı şeyi söylüyorsun.
Sen buraya gelme.
Tamam o zaman biz buradayız.
Evet, biraz kenara lütfen.
Sen dokunma dediğim yeri tekrar şey yaparsın ya.
Hı hı. Motor.
Kardeşim dokunmayalım lütfen.
Hazır mısın?
Evet, motor baştan alalım.
Kardeşim dokunmadan bakalım.
Aa, merhabalar. Şu kolyeler ne kadar acaba?
22 lira kardeşim.
Allah ile Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyor musunuz?
Maalesef sadece Mastercard ve Visa kart kabul ediyoruz. Tamam bu kadar gidelim.
Dur, seni çekme. Senin o
Harikasın abi.
Orada aslında şey yapmanız lazım.
değişini çekeceğim ve o kadar. Tamam mı?
Direkt bunun kafasını zoomlayın videonun sonunda error versin.
Tamam.
Error işaret ding.
Şimdi seni çekelim, o değişini çekelim sadece.
Tamam. Söyler misin?
Maalesef kardeşim, sadece Master ve Visa kart kabul ediyoruz.
Biraz daha yüksek sesle alabilir miyim? Motor.
Maalesef kardeşim, sadece Visa ve Mastercard kabul ediyoruz.
Peygamber olarak kabul ediyor musunuz?
Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyor musunuz? Tamam. Ama şaşırarak diyeyim değil mi?
Ama böyle bir böyle elini böyle yukarı kaldır, böyle böyle yap, bir şey yap, tamam.
Aynen aynen. Tamam tamam. Başla dediğin zaman böyle yap.
Tamam, evet. Motor.
Allah ilah peygamberi geç. Hazreti Muhammed peygamber.
Tamam. Cevher Bey.
Allah ilah Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyor musunuz?
Tamam.
Ha, o ses çıktı mı?
Yok.
<laughs> Tamam.
Şimdi böyle üzül böyle yap ve yürü git böyle.
Üzüleyim değil mi? Tamam.
Dur bekle.
Tamam.
Motor.
Zaten
Tamam.